Herkese merhaba arkadaşlar. BİM marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. Ahşap standlı büyük gondol, bir adet seramik gondol, bir adet ahşap standı var. Fiyatı yirmi dokuz doksan. Tek fiyat yanmaz yapışmaz ürünler, her biri on beş doksan. Taşınabilir beslenme kutusu seti, toplam on iki parça, yüz yirmi beş lira fiyatı. Çift cidarlı bardak seti, yüz elli mililitre ölçüsünde toplam iki adet bardak var, kırk altı buçuk lira. Meyve sebze piresi, iki yıl garantili, iki adet de altı yüz mililitre ölçüsünde bardağı var, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Tek fiyat düzenleyici plastik ürünler, her biri altı doksan beş. on dört santim ölçüsünde güveç tencere, kırk lira. Rakle meşrubat bardağı, beş yüz yetmiş cc ölçüsünde yedi buçuk lira. T V ünitesi yüz on çarpı kırk çarpı elli santim ölçüsünde yüz doksan dokuz lira. Melamin küçük kase, farklı renk ve desen seçenekleri de var, beş doksan beş fiyatı. İkili tava seti yirmi ile yirmi altı santim ölçüsünde, fiyatı otuz dokuz doksan. on sekiz parça seramik yemek takımı, altı adet servis tabağı, altı adet çukur tabak, altı adet de çorba kasesi var, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Altın yaldızlı katlı kurabiyelik otuz yedi buçuk lira. Hascevher düdüklü tencere beş litre hacminde üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten yapılmış yüz yetmiş dokuz doksan beş fiyatı. Altın yaldızlı ikili dikdörtgen kase yirmi yedi doksan. Cam kapaklı tava yirmi sekiz santim ölçüsünde toplam iki parça altmış dokuz doksan. Bambu kapaklı lüks kupa dört yüz mililitre ölçüsünde fiyatı otuz dokuz doksan. Tek fiyat çelik ürünler on dört santim ölçüsünde kapaklı tencere, on altı santim ölçüsünde cam kapaklı sahan var. Her biri otuz iki doksan. Fakir blender seti bin yedi yüz watt gücünde altı yüz mililitre ölçüsünde ölçü kabı var. iki yılda garantili bir ürün. iki yüz yirmi dokuz lira fiyatı. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz H P Wifi yazıcı. iki yıl garantili bir ürün. iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Otomatik kahve baharat öğütücü elli gram kapasiteli yüz elli watt gücünde iki yılda garantisi var. Fiyatı yüz dokuz lira. Polosmart akıllı tartı altmış dokuz doksan. Katmer gözleme sacı bin beş yüz elli watt gücünde, termostatı da var. iki yıl garantili bir ürün. yüz on dokuz lira fiyatı. Dijital yazı tahtası iki yıl garantili yirmi dokuz doksan fiyatı. Asılabilir perforje sepet yirmi çarpı yirmi santim ölçüsünde yirmi dört doksan beş. Kare kase bir nokta yedi litre hacminde beş farklı renk seçeneği var, üç doksan beş.
Smart akıllı bileklik kırk dokuz doksan. Seramik tabak yirmi sekiz santim ölçüsünde, farklı renk ve desen seçenekleri de var, altı buçuk lira. altı kişilik kahve takımı, altı adet fincan, altı adet bambu fincan tabağı var, altmış iki buçuk lira fiyatı. Altılı çerezlik yüz doksan beş cc ölçüsünde on dört doksan beş. Tefal manuel rondo beş yüz mililitre hazneli, fiyatı yetmiş dokuz doksan. Papilla beş numaralı cezve yirmi dokuz doksan beş. Fakir waffle makinesi bin watt gücünde, iki yılda garantili bir ürün, iki yüz doksan dokuz lira. Sallanan sandalye maksimum yüz kırk kilogram kapasiteli dört yüz doksan dokuz lira. yedi parça pasta seti, bir adet yirmi yedi santimlik düz tabak, altı adet de yirmi bir santimlik düz tabak var, yetmiş dört doksan beş fiyatı. Altılı su bardağı iki yüz beş mililitre ölçüsünde on bir doksan beş. Rowenta toz torbası süpürge yedi yüz elli watt gücünde altı nokta iki metre kablo uzunluğu var, iki yılda garantili bir ürün, beş yüz doksan dokuz lira. Altılı kahve fincan seti, altı adet fincan, altı adet de bambu tabak var, altmış iki buçuk lira. Sinbo filtre kahve makinesi yedi fincan kapasiteli, iki yılda garantili bir ürün, yüz otuz dokuz doksan. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz mayalama sepeti, yirmi beş santim ölçüsünde toplam iki parça, otuz dört doksan fiyatı. Bambu kapaklı cam kupa dört yüz elli mililitre ölçüsünde, kaşıkları da var, yirmi dört doksan fiyatı. Bitki çayı demliği yedi yüz mililitre ölçüsünde dört farklı renk seçeneği var, fiyatı yirmi iki doksan. Renkli buz küpü toplam yirmi parça on doksan. Kalpli porselen kupa dört yüz yetmiş mililitre ölçüsünde dört farklı renk seçeneği var, on altı doksan. Kristal cam şekerlik on bir santim ölçüsünde dokuz buçuk lira. Tepsili kahve fincan seti toplam beş parça otuz iki doksan. Hasır sepet iki farklı renk seçeneği var, yirmi yetmiş beş. Porselen fırın tenceresi on beş santim ölçüsünde dört farklı renk seçeneği var, fiyatı yirmi dört doksan. İkili banyo paspas seti altmışa doksan ve kırk beşe altmış santim ölçüsünde paspaslar, farklı renk ve desen seçenekleri de var, yirmi altı doksan fiyatı. Atıştırmalık kulesi toplam altı parça otuz altı buçuk lira. Pipetli matara beş yüz cc ölçüsünde üç farklı renk seçeneği var, on iki doksan.
Tek kişilik nevresim takımı seksen beş lira. Çift kişilik nevresim takımı yüz dokuz lira. Ahşap bitki merdiveni kırk bir çarpı yüz yetmiş altı çarpı altmış üç santim ölçüsünde iki yüz kırk dokuz lira. Velsoft battaniye yüz otuza yüz yetmiş santim ölçüsünde üç farklı renk seçeneği var. Fiyatı yirmi dokuz doksan. Anne bebek bakım çantası üç farklı çeşidi var. elli dokuz doksan. doksan beşe yüz kırk beş santim ölçüsünde bebek yorganı yüzde yüz pamuktan otuz dokuz doksan fiyatı. Bebek nevresim takımı farklı renk ve desen seçenekleri de var. otuz dokuz doksan. Cırtlı bebek ayakkabısı yirmi iki ile yirmi beş numaralar arası on dokuz doksan fiyatı. Arkadaşlar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yorumlarda en çok istediğiniz ürünleri de videolarımızda yayınlıyoruz. Gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Sıradaki ürünümüz baharat standı on sekiz doksan. Seramik sıvı sabunluk üç farklı renk seçeneği var, on iki buçuk lira. Askılı makyaj çantası yirmi yedi buçuk lira. Çekmece içi organizer on iki bölmeli üç farklı renk seçeneği var, on doksan fiyatı. yirmi beş santim ölçüsünde fırın eldiveni beş farklı çeşidi var, on üç doksan. yüz altmışa iki yüz yirmi beş santim ölçüsünde tek kişilik pike kırk dört doksan. Çıngırak çeşitleri dokuz doksan beş. elli beş santim ölçüsünde peluş kedi yirmi dört doksan. Oyuncak havaalanı seti toplam on dört parça otuz iki doksan. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. Ahşap satranç takımı otuz üç çarpı otuz üç santim ölçüsünde yirmi sekiz doksan fiyatı. BİM marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.